Oyun Kalesi kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün başlıktan da anlayacağınız gibi kanal tanıtımı videosunun galiba serinin 7. videosu oldu. Aynen arkadaşlar. Tam da uyuşmuş. Bugün 7 tane kanal tanıtacağım arkadaşlar. Hazırsanız hızlı, hızlı bir şekilde geçişimizi yapalım. Bu videoya like atıp kanalıma abone değilseniz abone olup ve bildirimlerinizi full açmayı unutmayın. Hadi bakalım ilk kanalımıza geçelim. Evet arkadaşlar, kanalımızın yani ilk kanalımız Alp Şef. Kanalımız 11 abonede. Ben de tabii ki aboneyim. Bakın bildirimlerimi de açtım. Videolara baktığımızda zaten kanalın isminden de anlayacağımız gibi hemen hemen yemek videolarıyla ilgileniyor. Bakalım hemen. Aynen daha 3-4 tane video çekmiş arkadaşımız. Herhalde daha çekmeye devam edecek. Hakkında bakalım. Hakkında bir şey almamış. 220 görüntülenmesi var. 3 videoya göre bence iyi arkadaşlar. Bu arkadaşımızla da gidip abone olup bildirimlerinizi fullleyip son videosuna da like atmayı unutmayın. Hazırsanız ikinci kanalımıza geçişimizi yapalım. Evet arkadaşlar, ikinci kanalımız Kerem Oyunda YTB arkadaşlar. Kanalımız 3 abonede. Bakalım videolara. Futbolla ilgileniyor galiba. Aynen, farklı farklı kısa Brawl Stars TikTok videoları çekmiş. Brawl Stars'larla ilgileniyor. Hatta genelde Brawl Stars oynuyor. Hakkında baktığımızda abone ol yazmış direkt <laughs> hakkında ya. 50 görüntülenmesi var. Yani 11 aboneye, ay 3 aboneye göre ben bir önceki kanala gitti aklım. 3 aboneye göre bence iyi arkadaşlar. Bu arkadaşımıza da gidip abone olup bildirimlerinizi fullleyip ve son videosuna da like atmayı unutmayın. Hazırsanız 3. kanalımıza geçişimizi yapalım hızlı bir şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 3. kanalımızın adı Oyundayız kanalımızın adı. Brawl Stars videoları çıkıyor kanalımız. Zaten <laughs> simgeden de anlayabildiğiniz üzere. Kanalımız 7 abonede. Videolara baktığımızda aynen genellikle Brawl Stars çekiyor. Arkadaşımızın Nani'si varmış galiba. Ya ben Nani'yi çok seviyorum ama bana bir türlü çıkmıyor arkadaşlar. Neyse. Bakalım daha 3 tane video atmış ama daha yeni başlamış YouTube'a galiba. Aynen. 3 gün önce ilk videosunu atmış. Hakkında baktığımızda oyundayız. Aynen zaten kanalın adı Oyundayız. Kanalımız 69 görüntülenmede. Kanalımızın abonesi bence 3 videoya göre bence çok iyi arkadaşlar. Çünkü zaten ben 3 videoyu attım da daha 2-3 abone falan olamamıştım. <laughs> Neyse. Bu arkadaşımıza da gidip abone olup bildirimlerinizi fullleyip son videosuna like atmayı unutmayın. Hazırsanız bir sonraki kanalımıza geçişimizi yapalım. Bu da 4. kanalımız olacak hatırlıyorsam. Evet arkadaşlar, diğer kanalımızın adı 4. kanal oldu hatırlarsam. Payrot arkadaşlar, tam okuyamadım ama yani nasıl okunacağını bilmiyorum. 96 aboneli kanalımız bence iyi arkadaşlar. 7 güncelleme ve damga güçleri, Dragon Mania efsaneveleri. Evet, bu oyuna oynuyormuş arkadaşımız.
Papers ile arkadaş olmak. Undre Nostalji iyi son bölüm. Evet, farklı farklı oyunlar oynuyor arkadaşımız. Ben çok bilmiyorum bu oyunları ama. <laughs> Bakalım, aynen. Benim çok bilmediğim oyunlar arkadaşlar. Siz bu oyunları severseniz kanalına gidebilirsiniz. Hakkında baktığımızda ben Batuhan. YouTube'da videolar çekip sizleri eğlendirmeye çalışıyorum. Evet, buradan da arkadaşımızın adının Batuhan olduğunu anladık arkadaşlar. <laughs> Ekipmanlarım şu anda yok. Klavye, evet. Burada kullandığı şeylerden örnek vermiş. Yakında yeni bir bilgisayar alacağım ama daha çok var. Ve 100 abone olmamıza çok az kaldı. Teşekkürler. Aa, aynen. Siz de abone olabilirsiniz arkadaşlar. 7777 görüntülenmesi var kanalda. Bence bayağı iyi arkadaşlar. Bu arkadaşımıza da gidip abone olup bildirimlerinizi fullleyip son videosuna like atmayı unutmayın. Hazırsanız 5. kanalımıza geçişimizi hızlı bir şekilde yapalım. Evet arkadaşlar, diğer kanalımızın adı Brawl Stars. Kanalda Brawl Stars videoları var galiba diyecektim. Farklı bir oyun var arkadaşlar. Videolara baktığımızda daha 2 gün önce bir tane video atmış arkadaşlar. Kanalımızda bir abonede, yani videolarına devam edecek mi bilmiyorum. Hakkında baktığımızda hesap kaybetmiş eski başlayan pro. Çok anlamadım ama tam <laughs> anladım. Bir görüntülenmesi var kanalda ama bir videosu var arkadaşlar. Bu arkadaşımıza da gidip bakın, abonesi az arkadaşımızın. Bu arkadaşımıza gidip abone olup bildirimlerinizi fullleyip son videosunda zaten bir videosu var. Onu da 2 gün önce yayınlamış. O videoyu da like atmayı unutmayın. Hazırsanız bir sonraki kanalımıza geçişimizi yapalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sıradaki kanalımızın adı Mega Bilgiler arkadaşlar. Kanalda video göremiyorum ama arkadaşlar hani bende de videolarım çıkmıyor kanal başlığında. Öyle şeylerde videolara bakın arkadaşlar. Evet, 3 tane videomuz varmış. Bir hafta önce, 6 gün önce ve de 3 gün önce atmış. WhatsApp gizlimizi bırakmadı. <laughs> Apple'ın gizlenmeye çalışan planları, kanalımız açıldı. Evet, bu da ilk videosuydu arkadaşlar. Hakkında baktığımızda bu kanalda birlikte yeni bilgiler öğreneceğiz. 217 görüntülenmede kanalımız. Bu arkadaşımıza gidip abone olup bildirimlerinizi fullleyip son videosuna like atmayı unutmayın. Hazırsanız bir sonraki kanalımıza geçişimizi yapalım. Bu da son kanalımız olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir diğer kanalımızın adı, bundan sonra bir kanal daha varmış arkadaşlar. Bu kanalın adı Gamer Ozan YT arkadaşlar. Kanalda Brawl Stars videolarını görüyorsunuz. Ama videosunu görüyorsunuz. Daha ilk videosunu atmış arkadaşımız. Hakkında bakalım. Hakkında bir şey almamış arkadaşımız. 55 görüntülenmesi var. Yani bence bir video göre 56 görüntülenme hatta burada gördüğünüz gibi. Ve 30 abone bence bayağı gayet iyi arkadaşlar. Bu arkadaşımıza gidip abone olup bildirimlerinizi fullleyip bu videosuna like atmayı unutmayın. Hazırsanız bir diğer kanalımıza geçişimizi yapalım. Bu da son kanal olacak arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, son kanalımızın adı Minecraft Meraklısı. Başlıktan da anlayacağımız gibi bence kanalda Minecraft videoları var. En başta duyuruyla karşılaştık ama aynen arkadaşlar. Arkadaşımız Minecraft videoları çekiyor. Evimizi düzenledik. Vipcraft. Nasıl online oynandığını gösterdim. Dünyam silindi. Yeni dünyadan devam ettim. Çok büyük bir ev yaptım. Bunu ben de izlemem lazım. Ne kadar büyük oldu. <laughs> Atilla vs Erhan kapışması. Ben yendim. Atilla'ya kışkırtma. <laughs> Hack mi açtım kanka, kışkırtma diyorsun ya. Neyse arkadaşlar, biz hakkındaya bakalım. Hakkında bir şey almamış arkadaşımız. 296 görüntülenmesi. Yani bence fena değil. Bu arkadaşımıza gidip abone olup bildirimlerinizi fullleyip son videosuna like atmayı unutmayın. Hazırsanız kanal yok artık arkadaşlar. Benim kanalıma geçişimizi yapalım. Evet arkadaşlar, videomuz böyleydi. Böyle videolardan daha çok gelmesi için aşağıya like atıp kanalıma abone olup bildirimlerinizi full açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın. Bu arada arkadaşlar hani şartlar, hani ben kanallarınızı tanıtıyorum arkadaşlar. Abone olmanız yeterli. Ama bana da yazın arkadaşlar, hani sizin kanallarınızı tanıtmayabilirim. Siz bana yorumlara yazın hani abone oldum diye falan. Bir de arkadaşlar hani önceki videolarıma yazmayın. Hani daha yeni olan videolarıma yazın. Çünkü ara sıra bana bildirim gelmiyor. Sizin kanalınızı tanıtmayı unutabilirim arkadaşlar. Başka bir kanal tanıtımı veya başka bir türde videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın. Bay bay arkadaşlar.